Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gel arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ev hayat diye yok yani hayat hor yok yok Horse Hayat diye bir tane karakter çıkmış arkadaşlar, ev kafa diye. Onunla mesela yaşayacağız arkadaşlar. Daha fazla az önce istiyorsunuz video benim kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Efsane G D D takip etmeyi üç kişi G takip edeceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen yazıyoruz. Selamın Selamun aleyküm. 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 Selamun aleyküm kardeş. Dur arkadaşlar böyle atar yapalım. Kardeş. Dur. Heh. Dur şöyle ünlem işareti koyalım da delirsin birazcık. Selamun aleyküm kardeş. Dur bakalım bir oha çevrim içiymiş arkadaşlar bu arada. Şimdi bakalım ne yazacak göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yazıyor. Sen kimsin lan? Oha abi. Abi çok sıkıntılı bir iş bu. Bak sakın denemeyin. Baksana şu resme bak bak. Şu resme bak. Sen kimsin lan? Dur. Dur abi ben burada şey gıf bulabilir miyim? Arkadaşlar burada gıflar falan var. Böyle emoji atacağım dur. Dur. Şu gıfı gönderelim mi? Gerizekalı. Tam bir gerizekalı. Bakalım arkadaşlar ne diyecek göreceğiz. Arkadaşlar şu an bana yazıyor. Lan sen kimsin yazıyor arkadaşlar. Bana bak lan. Dur. Bana. Dur. Bana bak lan. Bana bak lan. Bana bana. Dur ben büyük büyük yazacağım arkadaşlar. Ba bana bak lan. Bana bana. Bana bak lan, bana bana yazdım arkadaşlar. Dur. Dur arkadaşlar şimdi ben bana bak lan bana bana yazdım arkadaşlar. Bakalım ne diyecek göreceğiz. Arkadaşlar şu an hiçbir şey yazmıyor. Bakalım arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar şu an yazıyor. Benim bak benim. Oha küfür etmiş lan.
Bana bak lan. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Bana bak lan, adam ol. Oha moruk ya. Bana bak lan, adam ol. Arkadaşlar bakalım ne diyecek, göreceğiz tekrardan. Bir dakika moruk. Arkadaşlar şu an yazıyor. Adam olmazsam ne olur lan yazdı. Ne mi olur? Ne mi olur? Ne mi olur? Bakalım arkadaşlar ne diyecek, göreceğiz. Arkadaşlar şu an yazıyor. Sen bittin oğlum, senin peşini bırakmayacağım. Aileni rahat bırakmayacağım. Hepiniz bittiniz. Oha arkadaşlar. Oha. Bu ev hayat bıra- bırakmayacakmış. Abi. Çok sıkıntılı abi. Oğlum bak çok... Oha lan. Ona... Oha. Kapıdan ses geldi. Arkadaşlar bakalım ne diyecek, tekrardan göreceğiz. Dur arkadaşlar. Benim arkamda arkamda G S F G ailesi var. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Arkadaşlar bakalım ne diyecek. Dur tam göndereyim. Arkadaşlar niye zaman bakalım arkadaşlar ne diyecek, göreceğiz. Bakalım arkadaşlar şu an yazıyor. Şu an arkadaşlar yürü git G S F G ailesiymiş. Zor. Bana bak. Benim ailem ile düzgün konuş. Düzgün konuş. Konuş. Düzgün konuş. Dur. Yiyorsa gel. Dur arkadaşlar ben bunları kapatacağım. Gel lan. Gel lan. Yiyorsa gel lan yazdım arkadaşlar. Kafa tutuyorum lan ona. Oğlum sıkıntı moruk demiyorum. Bak. Bak şimdi neler yazıyorum dur. Bak neler diyeceğim bak. Sıkıntı moruk hiçbir şey demeyeceğim dur. Dur. Mal. Mal. Bakalım arkadaşlar bir sürü var ya kışkırttık. Bakalım ne diyecek, göreceğiz. Arkadaşlar bakalım ne diyecek. O lafların hepsi sensin. Sen benim senin ailen kuzenin mal B yazdı. Lan. Lan. Lan beni deli ettin ya. Arkadaşlar pardon. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar lan yazdım arkadaşlar. Bakalım ne gönderecek arkadaşlar. Bakalım ne diyecek, göreceğiz. Arkadaşlar dur sana video atayım mı dedi. Atma. Atma. Arkadaşlar bakalım ne gönderecek lan. Pardon. Pardon arkadaşlar. Pardon pardon arkadaşlar. Arkadaşlar.